Başında duman olmaz aman aman aman. Arkadaşlar bu da benim kendi köyümün türküsü. Yellice köyü. Kangal'ın Yellice köyü.
Dedelerden.
Dedelerden, evliya çocuklar hepsi de. Arabat yorulur da gönül yorulmaz aman aman. Suna boylum aman aman aman. Benim yarim ne şu ellerde bir tane aman aman aman.
Hey!
Arasam Sivas'ı da dengi bulunmaz aman aman. Suna boylum aman aman aman. Yüce dağ başında bir yanı yoldur aman aman aman. Doldur sunam rakını doldur aman aman.
İlla oraya kalkıp
Soyu güzel aman aman aman.
Tamam.
<clears throat> Yolunun üstüne de yatar uyurum aman aman aman. Ayağın tozuna yüzümü sürürüm aman aman. Soysuz adam aman aman aman.
Kaldır lan kaldır arayı gördüm.
Dağlarına da taşlarına, dağlarına taşlarına, uçam gidem de kuşlarına, uçam gidem de kuşlarına. Kuşlar yuvasına dönmüş, kuşlar yuvasına dönmüş. Ben kaldım göz yaşımına, Yaradana da kurban olayım. Diloy dağlar diloy, diloy yolcum diloy, diloy da köylüm diloy, Yaradana da kurban olayım. Teşekkür ettim arkadaşlar.
Kendini harca.
Ruhsatları bana verdiler, dediler dede. Sen işi bul, nasıl değilsen.
Şey, çek kardeş çek.
Ben gittim. Dedim ki Mahmut abi var Adanalı.
Tamam.
Bu adam nakliyatçı kendisi. Ruhsatlar attım dedim sabahtan bizim arabalara iş, beş arabayız.
Az beri gel, az beri gel.
Tamam dedi abi, sen ruhsatları bırak. Onar milyon da para, hay hay. Bıraktık neyse. Ne eder, ne eder, hadi gidelim şurada bir birahane ver, bir içer kardeş.
Tabii birhaneye oturduk.
Pazarlık ettim.
Pazarlığı ettik. altmış beş milyon verecek. Dört tane bira, bir büyük rakı. Yani vesaire şeyleri. Mezesi falan. Bir kardeşime söylüyorum. Yedik içtik. O ara ben bir türkü çağırdım.
Ha kız başına geldi ne söylüyor da onu söyle.
Gir. Kız değil. Bir türkü çağırdım. Oradan bir topal adam çıktı böyle. Ayağı sarılı marılı. Yanıma doğru geldi. Lan kurban olan bizim türküleri ne güzel söylüyor falan dedi. O ara bir türkü de ona söyledim. Bu kardeşlerimin hesabı benden. Bir büyük de benden bu masaya. Biz altmış beşe pazarladık ya, adam iki yüz doksan hesap verdi. O arada Gazi abime lastik at diyorlar bana. La baba ne lastiği? Dur adam ölmedi diyor.
Hangi türkü söyledin onu bir söyle işte.
Memleketi. Hangi türkü çağırmıştın?
İşte e, karı geldi ne diyordu?
Ha yok öyle.
Bahçelerde güller.
Ha, ha.
Sen... <laughs>
Şimdi karı geldi. İşte dağda taşta bilmem güller bilmem ovada çöller diye.
Ya.
Karıya dedim ver hele şu mikrofonu bari sen öte git. Pavyonun ortasında.
Söyle. Ne söyledin?
Karıya dedim sen oraya otur. Ben aldım tabi yine böyle bizim oranın türküsünü çağırdım.
Hadi. Söyle ne söylediyse söyle ne söyledin?
Çalımayım da çalımayım. Ben de çalının dalımıyım. Eller almış da sevdiğini. Oy ben de baktı karalıyım.
Nerede baktımsa gerek
Aman aman aman.
dedim.
Koruna mı da koruna mı? Kız altınlarında koruna mı? İstedim de vermediler. Hayın hayın. Kaçırayım da zoruna mı? Aman aman aman.
Baktım topal adam kısa gerek dedi.
İstedim de vermediler. Hayır hayır. Kaçırayım da zoruna mı? Aman aman. O arada baktım ki Gazi abim geliyor toparlayarak. Ulan ne söyleyeyim babam falan. Dedim buyurun hemşeriyiz biz tabii ki masamıza iştirak ettim falan. O arada dedi ki bu masaya benden bir büyük. Hay hay Gazi abi hoş geldin.
Vay.
Lastik atın uşak Gazi abiye. Ama ha lastiğine yani öyün.
Gaz verin.
Adama gaz verin falan. O ara bir ufak daha. Ulan mezesi yemeğe zartı zurtu. Tamam. Gazi abim iki yüz yetmiş milyon hesap verdi. Dışarıya çıktı bizim şerefsizler diyor. Gazi abiye yaman gaz vermişik demek ki. Lan yediğiz içtiğiz Allah'tan korkma. Adama teşekkür ederim ya.
Aslında soğumuşlar da söylemiyor.
Ee, sayın kardeşlerim çok teşekkür ediyorum size. Bize bu fırsatı verdiğiniz için Sayın İshak abimize saygılar sunarım. Ee, malum ya yağmur yağıyor, ıslandık. Çok perişan olduk. Şu anda dağ başındayız. Maden çekiyoruz.
Kamyonlar buraya.
Kamyonlar burada perişan oldu. Biz de dedik ki bir anı olsun diye bir türkü çağırdık.
Kamyonu çek.
Bu dostumuz da buraya kadar gelmiş. Sağ olsun Murat abimiz, Vahdi Bey. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bana iştirak ettiler.
Eyvallah eyvallah.
Tüm izleyenlere saygılar, selamlar gönderiyorum. En güzellikler sizinle beraber olsun.
Çetin Öz Çetinkayalı, öz Çetin.
Saygılar Öz Çetinkaya Kargo'nun sahibi Medet Sancak.